Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle şu an e, yeni kanalımızda custom yayını yapıyoruz. Ve aynı zamanda sizlere şunu söylemek istiyorum. Hani e, bir de bana çok şey söylenildi. Abi madem kanalın çalındı nasıl hala bu kanala giriyorsun diye bir soru soruldu. Arkadaşlar bu kanalın AdSense hesabı çalındı. Büyük ihtimal bu kanala da giriş yapıyorlar da. Neyse işte arkadaşlar, sonuç olarak bu şu anki çektiğim video bu kanala atacağım son video, haberiniz olsun. Yeni kanalımız bu arkadaşlar. Ee, yeni kanalımız bu. Her gün bir saniye. Yeni kanalımız bu arkadaşlar. Her gün video atmaya çalışıyorum. Ee, bir şu videodan sonra yeni video atamadım. O da editör arkadaşımız arkadaşımızın işleri falan vardı. O yüzden atamadık. Yani bu kanala da her gün düzenli olarak video atıyorum. U C ödülü custom yayınları falan da yapacağım. Oda kartı oldukça yapacağım tabi. Oda olmayınca da yapamıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, bu M S G kanalımızın ee, son videosu. Bu videoyu gören, izleyen sen kardeşim eğer gelip bu kanala, e, bu kanalda bu kanalı takip edip, nasıl konuşuyorum, konuşamıyorum ya. Bu kanala gelip abone olursan gerçekten e, hani benim ciddi bir zor günümde bana ciddi anlamda büyük bir destek vermiş olursun. Her şey gönlünce olsun. Allah'a emanet olun. Son video bu kanala. Hoşça kalın.